Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Bildiğiniz gibi kanalımız yeni açıldı. Kuzenimle beraber burada e, yeni şeyler yapacağız. Şu anda yani dünyanın hiç seedine falan bakmadım. Ama ikinci bölümde çok beğenirseniz dünyayı atabilirim. İkimizin abonelerini de burada toplayıp ikimiz için de bir kanal yapmayı düşünüyoruz. Ama ooo çok güzel. Aması kendi kanallarımıza da video koyacağız. Burada mesela o üç tane çekecek. Ben üç tane çekeceğim. Ee, bu arada kuzenimin kanalının ismi Emincan'la Oynarken. Bakabilirsiniz. O üç video çekecek. Ben üç video çekeceğim. Haftada altı video olacak. Ek olarak bir de Sude diye bir kuzenimiz var. O da video çekecek. Yani o sırf yani kız kitlesi izlesin diye anlatabiliyorsam ne mutlu bana. Hmm. İlk önce koyun öldürelim. Oyun güzeldir. Bu arada önceki sessiz videolar için özür dilerim. Yani ben biliyormuşum ses yapmayı. Yok, yapıyormuşum da her kapandığında bu şey gidiyormuş ses. Boşuna hani mesela on dakika konuşuyormuşum ben. Güzel yatak çıktı. Ağaca bulalım direkt sonra. bir yedi ikideyim şu anda. Yani bir yanlışlık oldu. Bunu otuz sekiz nokta bire en kısa zamanda güncelleyeceğim. Yani o kadar değişiklik olmayacak yani sadece. Sadece. Merhaba koyun. Aldık yönünü de. Şimdi bende ne kadar odun var? Hepsini çevirelim mi? Şimdi aşağı inmelik odun yapıyorum ben. Hmm. Bu stekten fazla şuraya atlarsam ölürüm. Çünkü orada suya tutunamama ihtimalimiz var. Şurada kömür var. Hmm. Şuraya doğru gidelim biraz. Aa, orada şey varmış zaten. Hmm. Bunun altı nasıl? Şurada demir var. Burada demir var. <clears throat> Bu arada bir server satın alır almaz direkt başlayacağız. Yani kuzenimle video çekmeye. İkimiz bir arada yani survival çekmeye. Neyse buraya sonra oynarız. Zaten bu ortam güzel benim için. Ama birazcık mağaradan ileri olmasını istiyorum. Mesela Ups. Optifine lazım bana ya. Hmm, birazcık güzel düşünelim. Açık bir yere olsun evimiz. Buraya da yakın olsun. Hmm, hadi. Şurası güzeldir inşallah. Oo, şurası çok güzel. Burada su her var. Böyle açık denizimiz var. Taş kazalım ilk önce burada. Sonra gidip geriye odun kazacağız. Normal odun bulacağız ya da. Bence normal odun bulalım. Şunu kazalım. Yukarıdan kazınca daha hızlı gelir. Şunu da kırıldık mı? Tamamdır. Şurada da varmış. Onları neyse boş ver. Onu zaten kömüre değil daha çok yemeğe ihtiyacım var. Gidelim bu tarafa bakalım. Demir varsa alalım. Bu arada böyle yerlere ak aksatıp geçmeyin. Bunun yani içinde çok güzel şeyler olabiliyor. Sırf su olduğu için anlayamıyorsunuz. Ha, ne kadar şanslıyız. Envanter aldık mı? Evet almışız. Yemeğimiz dört tane şeyimiz var. Şunları yukarı atalım. Neyse şurayı ayarlayalım beş dakika. Gerçi envanterde o kadar çok şey oldu. Neyini arayacağım? Al. Lanet olsun. Bu arada bugün yılbaşına girdik. Saat şu anda bire otuz beş geçiyor. Gece yani. Arkadan gelen sesler için kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Yani yapabileceğim bir durum yok. Kulaklığım şu anda pört olmuş durumda. <clears throat> Hadi. Bunu tam otuz yapayım bırakacağım. Ya da şu ağacı keseyim bırakacağım aynen. Yukarısı var. Kesin. O yüzden böyle yapmayız. Gerçi erişebilirmişim yani. Bu arada gözünüze kötü gelirse F O V'u değiştirebilirim. Ben de şu anda tam yüz yapalım bir. İsterseniz böyle oynayabilirim. Bu da bana tuhaf geldi biraz. E tabii ki de seyircinin şey önemli yani. Ben sadece oynuyorum. Yani, yani o anlamda değil.
Ben sizi bilgilendirmek için oynadığım için, oynadığım için sizin yani öngörüşünüz daha önemli. Şunu şuraya ekelim. Bir dakika, şundan boya çıkıyordu. Derimiz yok. Ama günümüz var. Her neyse koşalım. Kahverengi koyun falan var burada. Oh, otuz geçiyor. Tamam güzel. üç yüze çıkar dedim, çıktı. Tam şöyle şu ormana yakın bir yerde. Hatta direkt şuraya yapacağım. Ya da şuraya yapacağız ya. Koşamıyoruz bile. Oh bak burası çok güzel. Gerçekten burası çok güzel. Temizleyelim hemen. Evet. Bu arada premium oldum. Tada. Kuzenime kırm- bunun kırmızısını düzenledim. Arkamızda şey yazacak. E. İkimizin de çünkü ismi E ile başlıyor. Benimki E, onunki Emincan. Emre, benimki Emincan. Onun tam tersi. O, benimki Emre, onunki Emincan. Yani birazcık kafa karışıklığı oldu da. Çifte falan dedim. Sessiz konuşmak zorundayım. Yani videoda sesim kötü çıkarsa kusura bakmayınız. Hmm, kıralım hemen şunları. Bu arada Fraps'la çektiğim için ne kadar uzun olursa gigabyte o kadar yüksek oluyor. Videoları böyle on beş dakikalık tadımlık videolar yapmayı düşünüyorum. Şimdilik evimiz küçük olacak. Sonra zaten gökyüzüne çıkarım büyük ihtimal. Oh, lanet olsun. Şeyimiz var mı? Bunları kıracağım. Gurur benim çok arkamızdaydı değil mi? Bu arada burada da hayvan çok güzel ya. Çok. Bu arada dedim taktiği uygulayacağım. Bir şey çıkmadı.
Şu üç değil. Evet, geliyor değil mi? Yeter. No. Şu aralarda şey olacak. Evet. Hı. Evet. Şurası. Mouse bas. Bakmadı. Burada mouse'un pilli olduğu için arada sırada sorun çıkarabiliyor. Biraz da pil az almış uyarısı da vermediği için. Şu anda mesela pin pil az. Hmm, şunu koyalım. Al, pardon koyalım değil. Bu arada herkesin yeni yılı kutlu olsun yani. Mutlu olsun. Güzel, evi tamamladık sayılır. Bir tavan kaldı. Yerleri şu ağaçtan yapmayı düşünüyorum bulabilirsem. Bulamazsam yani izin verirseniz bir tane şey alacağım. O ağaç, ağacın şeyinden, saplinginden. Çünkü o güzel duruyor. Al, lanet olsun. Bunları yiyeceğim mecbur artık. Burada zombiler falan da oluyor. Hızlı hızlı tamamlamaya çalışacağım derken oh, şurada saklanacağım. Bunları satayım. Hop, şuraya kaç. Arada sırada vuracağım. Ananı. Oha, oha. Geri mi geldi bunlar? Abi yok, abi yok, abi yok. Kaç, kaç, kaç. Evet, kapattık, okey. Şurayı da kapatayım da. Şerefsizlik yapmasın. Oo. Yavaş yavaş kapatacağım.
Hı, güzel. Hop hızlı. Hadi hadi hadi. Ben bu kadar alan bana yeter şimdilik. Lan lavuk nereye gitti ya? Oradalar. Vurma. Evet. Aa! Ben çocuğa benim yönüm ne oldu ya? Pardon. Şunu alacaktım. Etrafta canavarlar yok. Yok yok. Bana ne? Oğlum size. Hayır hayat işte. beş dakikalığına peaceful atacağım. Barışçılar. Bu arada böyle oluyor. Neden öyle bilmiyorum. Oh yes. Neyse şunlara o kadar saçma oldu. <clears throat> Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. otuzda başlamıştık. kırk beş oldu. Bugünlük bu kadar yapalım mı yapalım. Odunun bitsin yapayım. Hmm. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hmm. Bu kanala abone olmayı olun. Gelici oyuncuya, e, Emin Canlı Oyun'a da abone olun. Intro sonradan gelecek. Yani bu bölümde intro olmayacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeniden söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Videoları likelayın. O kadar. O kadar yani.